Şimdi bir daha izleyelim mi o görüntüyü? Ya şöyle bir hani bir dakika bir dakika verme hemen. Yani ee, dem- <laughs> demoralizasyon mu var Ekrem İmamoğlu'nda? Yoksa özgüven mi var?
İkisi de var.
Yoksa ikisi de mi var? Ya bir dakika, abi bir dakika.
Bence ikisi de. Ha pardon.
Yüz hatlarına bakıp anlayabilir miyiz yani? Bir bakalım o, o gözle bakalım.
Ha buyurun, buyurun.
Gel vole gel diyor. Ya ya Onur ya of adam yorul, yorulabilir yani. Gel abi.
Yok tamam geleyim ya, aşk olsun. O kadar hatırınız yok mu bende?
Sen üyene, kendi üyene burada Büyükşehir Belediyesi'nin temelini
Ya abi bir şey sorabilir miyim? Orada
Abi bir adam yorulmasın ya.
hiç önemli değil, bastırmaz.
ha pardon. Tamam şimdi
Bence samimi olarak kızıyor abi yani. Kızmış yani adam.
Evet evet. Yok yüz hattı hocam. Haklısın
Yok
Evet, evet yani
tabii.
yok, rol, rol falan
sinirlenmiş yani.
Ya bir
Şov
yok burada.
şey bir şey
yok.
Bildiğin kızmış, rol falan yok.
sorabilir miyim? Gözden kaçan bir şey var ama.
Evet.
Doğal hali, doğal hali.
Yani Sayın İlçe Başkanı gerçekten duyurmamış mı acaba?
Ya kimse gelmemişse
Şimdi İsmail Bey söyledi.
kimse gelmemiş.
Ee, Kemal Bey destek, yani şeyi destekleyen, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen, daha doğrusu Cemal Bey'i destekleyen bir ilçenin başkanıymış.
öyle miymiş İs- İsmail Dükel?
İsmail Bey öyle söyledi.
Yani şu andaki yaklaşımı bu yönde.
Peki ilçe başkanı dönüp deseydi ki, başkanım ben duyurdum ama partililer gelmedi deseydi ne olur?
Ben de onu dedim yani bu bir para...
E, çok politik bir cevap olurdu.
Ben
Niye dememiş? Ben de onu merak
Yani
Ama o
ettim.
Yani burada
da
eğer duyurduysa,
bir, bir paradoks mu?
nezakete, hayır şimdi partiye zarar verirdi. Ya ben duyurdum partililer gelmedi denir mi yani? O da
ama şimdi bu tavır karşısında diyebilirdi. Bence parti kültürü ve parti disipliniyle onu söylemedi.
ben ilçe başkanını takdir ettim. Yani sabretmesi doğru.
Vallahi bence beni buraya çağırdın, o zaman bir şey söyleyeyim.
Yo, ilçe
Bak bir şey.
Ya ben seni bunun için
başkanının tavrı son derece e, pozitif.
Peki. Şimdi biz hep Hı.
bir daha bir, bir dakika abi.
İlçe başkanının tavrı son derece pozitif, olgun bir tavır göstermiş.
Çok sorumlu davranmış. Bence de,
Aynen öyle.
Şimdi
Orada verilecek cevap
bence de yani.
olgun olgun da ben başka bir konuya dikkat çekeceğim.
milyon tane var.
Hep biz İmamoğlu'nun yüzünü inceliyoruz. Vallahi ben demin ilçe başkanının yüzünü inceledim. Ben size şunu söyleyeyim. Yani İmam e, İmamoğlu Ekrem Bey'e hakikaten bir e, bakışlarında sadece sabırın yanı sıra şey de var. Bir tepki, sitem var, tepki var.
Sitem de var. Evet. Evet çok net.
Tabii tabii.
Ba tabii tabii.
Bakın şimdi bakın yüzünü eğişinde e,
Bir, bir kırgınlık var yani.
Tabii canım.
yani
tabii
Rencide oluyor
bir
tabii.
orada yani.
Rencide oluyor.
konu sadece
Kim dedi?
Rencide oluyor yani adam.
Rencide oluyor ama yani ne
Rencide oluyor tabii.
Koskoca ilçe
yapsın adam?
bir de şu var.
başkanı yani.
Sırf bu olaydan dolayı da değil. Yani o bakışta şunu da seziyorum.
Gülümseyemez ki abi.
E, politik ayrışma var ya şimdi C H P'deki.
Ha tamam.
Oradaki safını da hissediyorum ilçe başkanı. Yani İsmail Bey söylemeseydi de buradan anlardım ben.
Bu sözleri duyduğu için değil.
Heh, bravo.
Ayrıştığı için böyle.
Evet, onu diyorum.
Anladım.
Heh.
Yani çünkü O sözleri duyup da gülümseme, gülümsemezsin yani, sitem edersin.
Hı.
Ne dedin? Rencide olmuşsundur.
Tabii, tabii.
Re, e, rencideni gösterirsin.
Ama ya bu tepkide bu kelimenin kullanılmasını ben gerçekten <laughs> anlayamadım. Buna takıldım.
Hangi kelime?
Yani Sayın ilçe başkanı gerçekten duyurmamış da Sayın İmamoğlu böyle bir bilgi mi almış ki böyle diyor?
Hangisini? Hayır abi şöyle.
Herhalde. O da olabilir.
Bir dakika.
Bakın bu önemli ya.
Bir dakika ben, ben izah edebilir miyim?
Başka türlü de bu tepkiyi gösterebilirdi. Ha, buyurun.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı bir temel atma töreni yapıyor bir ilçede.
Evet.
Normal olarak o ilçenin C H P ilçe başkanının vatandaşları, partilileri o törene getirmesi gerekir. İşler siyaseten böyle yürür.
Doğru.
Bakıyor kimse yok. İlçe başkanına diyor ki niye getirmedin diyor.
Demiyor. Diyor ki niye duyurmadın?
Niye duyurmadın diyor işte. Yani evet onu demeye getiriyor yani.
Ama o kendine konduramıyor ki. Yani duyurulsa benim için mutlaka gelirdi diye hesaplıyor.
Ya hakikaten garip bir paradoks var burada yani.
Evet. O öyle düşünüyor. Yok, sorunuz yerinde ama o öyle düşünüyor. Yani duyursa benim için zaten gelirler.
Ya İmamoğlu burada sanıyorum bir de şundan da e, tedirgin ya da şunu da düşünüyor olabilir. C H P örgütü arkamda değil mi artık? Bunun bir öfke yansıması da olabilir.
Ben katılıyorum.
Ya evet yani bu, bu burada hani biraz derin bir anlamlar varmış gibi değil mi?
O yüzden dedim
Ama ama
Bilmiyorum.
artık böyle el üstünde tutulmuyor ya.
il başkanı Canan Kaftancıoğlu'yla tartışmalarında gitti, ili bastı biliyorsunuz.
Kim?
Ekrem İmamoğlu, Canan Kaftancıoğlu il teşkilatından onun geldiği haber alınca çıktı. İl teşkilatına gitti, görüşemedi. Yani zaten il teşkilatıyla kıran kırana bir mücadelesi var, evet.
Ha, önceki olayı diyorsun.
Ben Hakan Bey özür diliyorum.
Ya ben
Ee, Hakan abi. Şu Ekrem Bey'in solundaki şahsı, sağındaki şahsı da bir analiz eder misiniz? Ne kadar gerginler bakın.
şey hepsi gergin.
Hepsi çok gerginler yani. Şimdi burada sanki Sayın İmamoğlu'nun siteminde bir haklılık mı var diye ben düşünüyorum yani.
Evet, bir kere şu beyefendinin göz hatlarında dediğim var komutan.
Gerçekten ilçe teşkilatı acaba bunu duyurmadı mı gibi e,
O beyefendi direkt zaten Küçük Emrah modunda.
Yani o çok bayağı bir kızgın yani.
Yani
hani bu da şunu, bu
Öyle gözüküyor.
ama bakar mısın?
da şunu gösteriyor ama aralarındaki tek konuşma bu değil.
Hı.
Ben öyle anlıyorum yani. Daha öncesi var bu işin.
Ben o <clears throat> videoyu oynatır mısın? Ee, Ekrem İmamoğlu'nun kulağına basın var diyen kişi.
Soldaki işte. Evet.
Tamam. Bu, bunun
Koruma müdürü.
Koruma galiba kulaklığı var.
görevi ne acaba?
Koruma müdürü.
Ha, kulaklığı var. Koruma mı?
O
Koruma müdürü.
Tanıyor musun?
büyük ihtimalle koruma kulaklığı var.
Başından beri yani tab, e, şeyden e, belediye başkan adayı olduğunda ben Ekrem İmamoğlu'nun burada Kasımpaşa'daki e, şeylerini, gezisini izlemiştim. Orada da amiriydi.
Ha, kor- koruma müdürü.
Evet.
Koruma koruma kulak, kulaklık var.
O zaman normal o görevini yapıyor yani.
Evet, evet.
Tabii tabii tabii.
Efendim basın var diye
Evet, evet.
Tabii.
uyarıyor yani.
Yani ismini bilmiyorum ama koruma müdürü.
Doğru.
Basın, masın.
O da diyor basın masın.
Evet.
Enteresan. Peki.
Şimdi e, bu arada Mustafa Akın mıymış ismi? Koruma müdürünün mü? Ha tamam.
Olabilir.
Peki şimdi e, bu arada dün mü belli oldu şey? C H P'nin büyük kurultayının ne
Parti
Evet, evet.
zaman yapılacağı?
meclisi vardı, evet.
Evet, evet, dört beş Kasım.
dört beş Kasım.
Evet.
E, bununla ilgili bir şeyimiz var mı? Bir gö- görselimiz var mı? Şöyle bir göreyim. Ha şimdi peki bunun, bunun ne Ekrem İmamoğlu'nun ne alakası var diyecektim.
Var, var.
Ee, şimdi dört beş Kasım.
Bu arada çok özür dilerim. Şimdi şöyleymiş rutin, yani C H P içinde önemli bir isim yazdı şimdi. Şimdi bu tür şeylerde ilçe başkanlıkları bir faaliyet olduğu zaman bütün üyeleri S M S ile haber veriyor.
Hmm.
Vermemiş mi?
Sultan Gazi ilçe başkanı hiçbir üyeye S M S atmamış.
Bunu vermiş. İşte bakın bu işte ayrıntı bu. <laughs> Ahmet Bey.
Ekrem Bey onun için sitem ediyor, kimseye S M S gönderilmemiş.
Ben evet. Ya o zaman Sayın İmamoğlu burada siteminde haklı yani ve vermemiş. Şimdi bence konuşulması gereken neden Sayın İlçe Başkanı bu S M S'te bilgilendirmeyi ya da diğer yöntemlerle üyelerine bilgilendirmeyi yapmamış? Bu konuşulmalı.
Ben siyaseten bir şey söyleyeyim mi? Diyelim ki S M S yöntemi yok. Hiç öyle bir yöntem yok. Tören alanında kimse yok. Ben ilçe başkanına yine sitem ederim, kızarım.
Tabii.
Yani ne yapıyorsunuz, niye getirmediniz derim.
Evet.
Yani S M S.
Yani toplu S M S e, şeyi varmış ilçelerde.
Yani S M S atmaması zaten en vahim yani olay.
Yani burada şunu ben vurgulamak istiyorum.
Daha somutlaşıyor olay yani.
Sayın İmamoğlu bu konuda bilgi sahibi. Yani bu işin duyurulmadığı konusunda bilgi sahibi.
Yo, yo, yo bilgi sahibi.
Ha, bu ya bu sitem bu bu evet, bu önemli bir ayrım.
Yani S M S gitmemişti. Ya onu demek istiyor.
Ama şöyle bir şey var. Ee, bu da şunu gösteriyor. Ee, il, il kongresi, il kurultayı bu, bu, bu hafta sonu.
Sekizinde. Yok, öbür hafta.
Öbür hafta sonu.
Bu hafta meclis açılacağı için öbür haftaya
sekiz Ekim.
Ha, öbür hafta sonu.
ertelediler.
Şimdi bir il kurul, İstanbul İl Kurultayı var.
sekiz Ekim.
Orada bir muhaliflerin adayı var. Değişimcilerin diyelim adayı var.
Doğru.
Bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteklediği Cemal Canpolat.
Cemal Canpolat, evet, Özgür Çelik.
Özgür Çelik.
Cemal Canpolat'ı Kılıçdaroğlu desteklemiyor mu?
Yani bugünkü şeyine Kılıçdaroğlu'nun kurmayları da katılmış ama ben hala o konuda soru işaretliyorum.
Neyse.
Ben de Abdülkadir Bey'e katılıyorum bu konuda.
Soru işareti.
Niye? Tereddütünüz şey mi?
Be- belli olmaz o konu.
Belli olmaz.
Bir saniye, tereddütünüz şeyden kaynaklanıyor. Şeyden mi kaynak? Kemal Bey ben iki adayı da eşit mesafedeyim dediği için mi?
Yok, ondan değil.
Hayır, hayır.
Kemal Bey seçime girip, buyurun abi, buyurun.
Özür dilerim ben son... Şimdi Cemal Canpolat, e, Sayın Canpolat üç defa Kemal Bey'den çalım yedi. Net çalım.
Doğru.
Mesela il başkanı seçiminde iki kongre evvel il başkanı adayıyken sekiz oyla kaybettiğinde Canan Kaftancıoğlu'na
Evet.
Evet.
karşı rakip kendisi Kemal Bey Canan Hanım'ı destekledi.
Tamam.
O şeyde.
Ama müdahil olmadı Kemal Bey.
Yo, destekledi.
Müdahil oldu.
Hatta
Oldu, oldu, oldu.
Destekledi.
mor kravat takıp gitti ki
Kurultaydan bir gece önce oldu.
Ha,
oldu oldu
Öyle mi?
Cemal Bey bir oradan çok bozuldu.
oldu oldu.
İki sonraki aşamalar. Üç, Parti meclisine son kurultayda alınacaktı. Yine allem oldu kallem oldu.
Ha alınmadı, doğru.
Canpolat alınmadı. Evet. Şimdi dolayısıyla e, oradan bir derin kırgınlığı var.
Ama bendeki bilgi de şu, Cemal
Gözlediğimiz bildiğimiz kadarıyla.
Yalnız Cemal Canpolat bugün yaptığı basın toplantısında demiş ki C H P'lilerin belediyelerde iş bulabilmek için İYİ Parti'nin kapılarına gitmek zorunda bırakılmasına son vereceğiz.
Canpolat,
İlçe başkanlarımızı sahip bırakmayacak ve örgütümüze sahip çıkacağız. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun üç dört televizyon kanalı eliyle itibarsızlaştırılmaya çalışılmasına izin vermeyeceğiz. Sayın Genel Başkanımıza sahip çıkacağız. Yenilenmeyi Sayın Genel Başkanımızla yapacağız.
Tamam.
Kemal Kılıçdaroğlu
e,
Tamam.
destekliyor adam ya.
ilave bir bilgi Ahmet Bey, Cemal Canpolat Kemal Bey'le, hayır Cemal Canpolat Kemal Bey'le görüştükten sonra baş toplantısı aday olmaya karar verdi.
Ya biz de zaten desteklemiyor demedik de.
Yani
Hepsi tamam.
Bekledi,
Var.
Ya
görüşmeye kadar bekledi.
Kılıçdaroğlu'nun adayı değil diyorsun.
destekliyor. Ya tamam onlar tamam. O da hayır demiyor zaten.
Fakat
Neye
Şimdi bir de siz izah edin.
şöyle, Kemal Bey'in şöyle bir stratejisi var.
hayır diyorsun?
Abdülkadir Bey bir de sen izah et.
Özgür Çelik davet etti genel merkeze. Bunun üzerine Cemal Canpolat ve destekleyenler, genel merkezde de Bülent Kuşoğlu gibi, Eren Erdem gibi isimler destekliyor.
Evet.
Onlar da Canan Kaftancıoğlu destek. Onlar da bu tek yanlı bir şey olur dedi. Kemal Bey çünkü önce tek ortak aday için uğraşma olamaz. Bunun üzerine Cemal Canpolat bunun üzerine davet etti. İkincisi Kemal Bey şöyle bir strateji izliyor.
Ha mecburiyetten kaynaklandı o görüş.
Evet. Şöyle bir strateji izliyor.
İşaret değil yani.
Ekrem İmamoğlu ile İstanbul'da yarışa girer, kaybederse kaybetmiş bir genel başkan olmak istemiyor. O nedenle kim kazanırsa Kılıçdaroğlu'nun kazanmış adayı olacak.
Tamam, anladım, anladım.
Ha.
Şimdi ya sadece ikisi mi aday ya? Onur?
Örsan Öymen de var.
Örsan
Bir kişi daha çıktı.
Şimdi bir şey söyle, e, kafama takıldı. İlçe başkanı mesaj atmamış, e, duyuruyu yapmamış, toplu S M S.
Toplu S M S.
Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarından daha mı e, fazla e, bir ilçe başkanının imkanları?
Öyleymiş.
Büyükşehir Belediyesi de bunu belediyenin bir faaliyeti, faaliyeti olarak yapabilirdi yani rahatlıkla.
Yo olabilir ama şu şöyle
parti faaliyeti değil, belediye faaliyeti evet. olarak.
Pardon, üstelik belediye faaliyeti olarak.
ilçe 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 şöyleymiş. Yani o tabii ki belediye kendi imkanları rahat atabilir de orada ilçe başkanı ev sahibi konumda olduğu için bu tür işlerin hepsinde toplu S M S sistemi kullanılıyormuş. Burada atmamış.
Yani böyle bir adap varmış yani.
Evet evet evet. Ev sahibi toplu S M S veriyor.
Geliştirilmiş.
Burada ilçe başkanı atmamış. Ha neden atmamış?
Bir de söylemişlerdir. E, ilçe başkanı gereken ilgiyi göstermedi diye falan.
Neden? Ha neden atmamış? Bilerek mi, ihmal mi onu bilemiyorum da net bilgi o yani.
İlçe başkanı da konuşursa ne olduğunu anlarız.
Atmamış.
Ya bilemiyorum, ben sadece dışarıdan, hani ben dışarıdan baktığımda yani e, eğer böyle bir faaliyet yapması gerekirken yapmadıysa İmamoğlu'nun buna kızmasında hak, kızmasını haklı bulurum ama üslubu çok yanlış. Orası değil onun yeri. Daha adabı içinde yapabilirdi.
Tabii.
E, ilçe başkanını da o e, saldırı karşısında, yani ben ancak öyle ifade edebilirim.
Evet.
İmamoğlu'nun saldırısı karşısında e, büyük bir soğukkanlılıkla ve sorumluluk içinde davranmasını takdir ettim açıkçası. Yani o adam da bir cevap verebilirdi. Demek ki partisini partisini düşünmüş yani adam.
Evet, vermedi yani, evet. Evet.
Demek ki yani bir rezillik çıkmasın diye öyle
Çok olgun davran.
Ya hiçbir şey söylemese arkasını dönüp gidebilirdi o laflardan sonra.
düzgün bir tavır yani. Tabii yani her şeyi yapabilirdi.
Tercih ederdim.
Hayır. Son derece e, doğru bir yerde durmuş ve olgun da davranmış.
Ha ben.
Bence de, bence de.
Yani.
Sorumlu davranmış yani.
Aynen öyle.
Evet yani e, hakka, hakkaniyet ölçüleriyle
Ha. Yanlış yapabilirdi anlamında.
Tabii yani.
İsmail Dükel hakkaniyet ölçüleriyle söylüyorum. Yani İmamoğlu'nun haklı olduğu taraf var. Yaptığı yanlış. Adamın da bu tavır karşısında ilçe başkanının da tutumu gayet güzel. Yani hakkaniyetli olalım, böyle özetleyelim.
Tabii tabii. Evet evet doğru doğru. O da şey yapabilirdi
Bir,
Katılıyorum.
yani, afra tafra da yapabilirdi, yapmadı. Yapmamış yani.
bir reklama gidelim. Ee, ondan sonra devam edelim.